Hayırlı akşamlar başkanım.
Hayırlı akşamlar.
Ee, Seydikemer'deyiz ve güzel bir iftar buluşmasında neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayının artık sonuna geldik. Bu sene pandeminin etkisini azaltmasıyla güzel güzel dolu dolu hem iftar hem sahur programları yap- yaptık. E, artık Ramazan sonuna gelmişken daha önce planladığımız ama yoğunluktan dolayı bir türlü fırsat bulamadığımız e, Cumhur İttifakı'nın iftar programını bugün ayarladık ve arkadaşlarla beraber birazdan iftar yapacağız. Ben önümüzdeki iki gün sonra bayram var. Bu e, hazır mikrofonu bulmuşken tüm e, Seydikemerlerin, Fethiyelerin, hemşerilerimin Ramazan bayramının en içten dileklerimi kutluyorum. Sevdikleriyle beraber sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum. Uzağa gidecek olanlara da, trafiğe çıkacak olanlara da trafikte dikkatli olmalarını, e, bizi üzmemelerini rica ediyorum. E, birazdan e, Allah izin verirse iftarımızı yapacağız. Dediğim gibi çok güzel dolu dolu iftar programları geçirdik. E, birlik beraberliğimiz daha da arttı. Bir tarafta sürekli bizi baltalamaya çalışan insanlar olsa da siyaseten yaptığımız her şeye çamur atan, e, sanatçısıyla, işte e, komedyeniyle tweetler atsa da biz Cumhur İttifakı olarak dimdik ayaktayız ve iki bin yirmi üç seçimlerine hazırız. Allah izin verirse de Recep Tayyip Erdoğan'ı iki bin yirmi üçte yeniden Cumhurbaşkanı yapmak için el birlik çalışacağız.
Teşekkür ederim.